Samsun'da hırsızlık şüphelisi genç kendisini kovalayan polise bıçakla saldırdı. Telefon hırsızlığı yaptığı için aranan on yedi yaşındaki Cihan G. İlkadım ilçesi Gazi Caddesi'nde polisin dur ihtarına uymayarak kaçmaya başladı. Bir süre polis tarafından kovalanan şahıs kendisini kovalayan polise bıçakla saldırdı ve ardından bir apartmana saklandı.
Bırakırlar mı onları? Ha? Nerede ya oğlum bu? Arkadaşlar bir boşaltalım lütfen hadi.
Apartmana saklanan genç kendisini yakalamak isteyen polislere eline ne geçirdiyse fırlattı. Uzun süren mücadelenin ardından polisler şahsı yakalayarak gözaltına aldı. Polisler tarafından yakalanan şahsın üstünden çalıntı olduğu değerlendirilen iki adet telefon çıktı. Cihan G. Çocuk Şube Müdürlüğü'ne götürüldü.